Sen bir şey içmiyor musun?
Genel olarak mı şu an mı?
Şu andan bahsediyorum.
Yok, içmiyorum, teşekkür ederim.
Evet, ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Programlar yapıldı mı?
Tavsiyeyi aldığım biliyorsunuz şeyden, yan çadırdan. O yendiğimiz çadır vardı ya hani böyle perişan ettiğimiz, onlardan tavsiyeyi aldık arkadaşlar.
Kapadoks'a mı gidiyoruz o zaman?
Kapadoks'a denk getiriyoruz ve Kapadokya'ya gidiyoruz. Bence gayet güzel bir plan.
Süper. Kapadokya'yı ben hiç görmedim. O benim ayıbım. Ama bu sefer altın üstüne getireceğim oranın.
Bugüne kadar görmemişsin ama ilk kez gidiyorsun. Çok güzel bir zamanda gidiyorsun.
Çok iyi. O zaman hazırlıklara başlayalım. Ne dersiniz?
Biletler bende, alışveriş sizde mi?
Her zamanki gibi.
Elif'ciğim sen de beni bir şeyle uğraştırma bu hafta lütfen. Şu alışverişini yaparsın.
Tamam, ben artık zaten çözdüm bu durumu. Ne gider biliyorum.
Hadi organizasyon başlasın.
Hadi bakalım.
Çadır, portatif masa, termos, yemek seti, yürüyüş ayakkabısı, tişört, bandana, aksiyon kamerası.
Arkadaşlar ilk kez bir rotamızı organize etmenin mutluluğu ve gururunu yaşıyorum. Çünkü festivale denk getirdik bildiğiniz üzere bunu. Kapadoks'a denk getirdik ve gerçekten muazzam bir iki gün bizi bekliyor.
Ya bu festival gibi de değil. Zaten öyle de çok adlandırmak istemiyorlar. Çünkü bu böyle buranın dokusuyla, Kapadokya'nın jeolojisiyle, buranın bu mistik havasıyla, sanatı, sanatçıları hep buranın atmosferine uygun bir şekilde seçmişler ve yerleştirmişler.
Tamam.
O yüzden çok çok özel bir aktivite. Gene festival diyelim biz buna. Sepetini sen oluşturuyorsun. İstediğin aktiviteyi sen seçiyorsun, sepetine koyuyorsun, ona gidiyorsun. Yani nasıldı Bora deneyimini, kendi deneyimini?
Sana kendi deneyimini yaşama fırsatı sunuyorlar aslında yani.
Aynen, yani sen kendi festivalini oluşturuyorsun burada açıkçası.
Evet.
Harika bir şey ya. Zaten kumpir yapmak gibi değil mi? Kim sevmez ki? İstediğini alıyorsun, istediğin kadar alıyorsun. Tamamen kendine göre bir şey.
İstediğin yerden alıyorsun, istediğin şekilde alıyorsun.
Bu gerçek mi ya?
Olağanüstü.
Bak gözlerime inanamıyorum yani. Ben buraya ilk kez geliyorum ve yani şu an gördüğümde büyülendim arkadaşlar tek kelimeyle. İnanılmazmış ya. Yani kendi adıma söyleyeyim, bugüne kadar buraya gelmediğim için şu an gerçekten pişmanım.
Ben de bir üstün körü gelmiştim ama size gelmek daha keyifli tabii. İyi ki bize tavsiye ettiler. Yan çadır.
Aynen.
Evet, değil mi? <laughs>
Festivale de denk getirdik. Eskiden Kızılırmak'ın buradan geçen koluna verilen isim Cappadox.
Öyle mi?
Aynen.
Biliyor musun buraya eskiden güzel atlar diyarı diyorlarmış bir de.
Evet. Kapadokya'nın diğer ismi o değil mi? Vay be.
Kuralım mı çadırları yoksa izleyelim mi böyle sabah?
Kuralım da ne yapacaksak yapalım bir an önce.
Manzaraya doyum olmaz, bence de başlayalım.
Zaten bu manzarada kalacağız abi, hadi.
Dünyanın en güzel manzarasında çadır kurmaya hazır mısınız? Gittiğimiz her yerde böyle müthiş manzara bulup çadır kuruyoruz ya. Her seferinde de ben aynı şeyi söylüyorum. Herhalde diyorum burası yani en güzeli.
Çadır yapanlar, kamp kuranlar kendi çöpleri de olmasa da gittikleri yerde şöyle bir çöp temizliği yapsalar, mıntık temizliği yapsalar aslında ne kadar güzel böyle kamp alanları tertemiz kalır. Evet, Noel Baba geldi.
Vay benim bebişim.
Al bakalım, bu sana. Bu da sana abisi.
Ay çok teşekkür ederim.
Bakalım beğenecek misiniz?
Ratatatam.
Bir adet her şeyi çekmeni sağlayan kamera.
Ne gerek vardı ya?
Ve bir adet ayakkabı.
Çok teşekkür ederiz Boracığım.
Yeterince incelediyseniz inceden davranalım diyorum.
Çanta var, uygun, harika.
Israrla ve ısrarla.
Ben bunları hemen giyerim, şehri de bunlarla gezerim.
Yani o kadar büyüleyici ki bana sorarsanız hala uzaylılar getirdi. Ama bir merak edip baktım. Lavların abi, yanardağdan çıkan lavların milyonlarca yıl boyunca akarsular ve rüzgarlarla şekillendirdiği oluşumlarmış aslında.
60 milyon yıl önce Hasan Dağı, Erciyes ve Güllü Dağ'dan püsküren lavlarla burada yumuşak bir kaya tabakası oluşuyor. Ve rüzgar ve yağmurun etkisiyle bugünkü şekillerine geliyorlar. Tabii kaya yapısı çok yumuşak olduğu için insanlar bu bacaların içlerini çok kolay işleyebiliyorlar ve bir süre sonra burada yaşamaya başlıyorlar.
Günümüzde Ürgüp Göreme'ye biz Kapadokya diyoruz, böyle anılıyor ama aslında Nevşehir başta olmak üzere Kırşehir'i, Niğde'yi, Aksaray'ı kapsayan çok daha geniş bir bölge Kapadokya.
Arkadaşlar burası tabii coğrafi güzelliğinin yanında çok da önemli bir merkez. Ne merkezi? Ticaret merkezi. Burada tarih boyunca ticari koloniler gelmişler, yaşamışlar, geçmişler. Burası hem medeniyetler hem ülkeler arasında hem kültürel hem sosyal hem de böyle ticari bir merkez olmuş. Hatta İpek Yolu'nun da önemli kavşaklarından birisi burası.
Medeniyetlere beşiklik etmiş yerler vardır ya, işte burası tam da öyle bir yer. Ta tarih öncesi devirlerden itibaren Asurlulardan Hititlere, Roma İmparatorluğu'na, Perslere kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir yer. Olağanüstü ya gerçekten.
Ben şeye çok şaşırmıştım. Birçok medeniyete ev sahipliğini peri bacalarının içinde yapmışlar. Ben bir süre onları hep böyle sanki dekoratif amaçla yapılan şeyler sanmıştım. Yani bu gelişimde değil de çok önceden öğrenmiştim ama insanlar onların içinde yaşamışlar. Ki hala galiba kafe olarak kullanılan o dönemden kalma bu donmuş lavlar var. Ve şöyle de bir özelliği varmış. Aynı kerpiç evler gibi yazın serin, kışın da ısıyı dışarı çıkarmadığı için sıcak kalıyormuş. Ah ne kadar heyecanlı anlattım, anlamıyorum böyle.
Duyduğunuz eser de arkadaşlar Cevdet Ere'ye ait. Bu gezdiğimiz serginin bir parçası. Bu bir ses yerleştirmesi, ses süslemesi. Bunu İstanbul'da kendi evinde kaydetmiş. Ve bu bir seri aynı zamanda. Bütün sergide size eşlik edecek.
Burası Üçhisarlı Çarhacı Mustafa Efendi Konağı. Bu serginin yapılması için burayı seçmelerindeki sebep Kapadokya'nın DNA'sını aslında en iyi yansıtan yapılardan biri olduğu için. Ve gerçekten de gördüğünüz gibi mükemmel bir yapı. Hiç bozulmamış neredeyse.
Sergi bu yıl ilk kez düzenleniyor. Adına Kapadokya Çarpması demişler. Çünkü sergide Kapadokya'nın bu tarihi dokusunun sanatçıların eserleriyle çarpışması, buluşması görülebiliyor. Bunun yansıması görülebiliyor.
Bu arada dünya çapında sanatçılar var burada arkadaşlar. Ayşe Erkmen, Hera Büyüktaşçıyan, Maider Lopez. Hakikaten hepsi çok önde gelen isimler. Müthiş bir sergi olmuş gerçekten.
İki tane de önemli kuratör var. Onları da atlamamak lazım. Fulya Erdemci ve Kevser Güler.
Elif, festival programını hatim indirdin. Bizi yürüyüşe nereye götürüyorsun söyle bakalım.
Bir kere ismi çok havalı. Aşk Vadisi'nde yürüyeceğiz beyler.
Başka bir yere götürsen zaten şaşardım yani.
Elif'in bizi halı sahaya götürmesi sürpriz olurdu, evet.
Yani aşk yani sonuçta değil mi? Bu riski göze alamam. Belki hayatımın aşkıyla orada karşılaşırım.
Valla bunu planladığına şüphe yok.
<laughs> Aşk olsun.
Şimdi bu Cappadox organizasyonunu yapan arkadaşlar bu parkurların içerisine küçük küçük sürprizler atmışlar.
Aşk Vadisi'nde küçük
Öyle.
Ben de merak ediyorum.
sürprizler.
Gidince göreceğiz arkadaşlar.
Kulağa hoş geliyor.
Heyecanlı güzel bir yürüyüş olacak.
Yürümek için mükemmel hava. Çok tatlı esinti var.
Evet, ne böyle tam sıcak ne de serin, tam tadında.
Bir de ben şeyden çok mutluyum. Yani sonuçta her gittiğimiz rotada trekking işimizin bir parçası yürüyoruz ama bu sefer Cappadox'un belirlediği parkurlardan bir tanesindeyiz ve bir sürü yürüyüşçü var bugün burada.
Aşk Vadisi. Kapadokya'da belki Türkiye'nin değil dünyanın sayılı böyle güzel yürüyüş rotaları var. Ve tabii bu peri bacalarının oluşturduğu bu vadiler var ya, her biri aslında bir yürüyüş rotası. Hepsinde ismi var. Orta zorluk, kolay zorluk, yani çok zor olmayan parkurlar.
Bu sanırım orta zor parkurlardan biri. Bir şey söyleyeceğim. Yol böyle engebeli mengebeli gibi gözüküyor ama ben kolay yürüyorum.
Evet, zemin kaygan ama ben de hiç kaymıyorum.
Vallahi arkadaşlar o ayakkabıları boşuna seçmiyoruz. Doğa yürüyüşlerinde ona uygun bir ayakkabı seçmek lazım. Nedir? Tabanı biraz sert olacak ve altı oldukça tırtıklı olacak.
Tırtıklı olacak.
Hatta bilekli olursa tadından yenmez çünkü bileğini burkmayı önler. Şimdi böyle yürüyüşlerde arkadaşlar en çok dikkat edilmesi gereken şey ne biliyor musun? Yanında bolca su taşımak. Hele hava sıcaksa insan vücudu muazzam su kaybediyor. Vücut ısısını da suyla dengeliyor. O yüzden böyle 15-20 dakikada bir 100 mililitre, 200 mililitre su tüketmek lazım. Bu da ne demek? 10 kilometre yol yürüyorsan yani arkanda 2-3 litre su olacak. Yani taşıdığın yükün büyük kısmı su olacak. Tamam? Yolda su var diye güvenmeyeceksin. Mesela böyle arkadaş çanta taşımıyor ya, onun suyunu da sen taşıyacaksın mecbur. Ne yapalım?
Yok artık, müzik mi bu? Yok.
Elif arkama.
Harika.
Yok artık. Sürprize bak. Çok iyi değil mi ya?
Demek ki bahsettikleri sürpriz buymuş Kapadoks'un.
Abi Kapadoks'a da böyle sürpriz yakışırdı yani. Ne? Çok iyi ya.
İnanamıyorum ya. Yürüyüş yolunda müzisyen çıktı abi.
Şimdiye kadar böyle bir şey yaşamadık abi.
Yürü yürü yorul, böyle bir sürpriz çıksın karşısına. Yok artık ya. Çok iyi ya.
Şu an bütün yorgunluğumu unuttum var ya.
Çok iyi değil mi ya? Ya ne yaptınız arkadaşlar ya?
Harikasınız.
Süpersiniz ya. Heyecanlı değil mi ya? Vadinin tam karşısında çadırımız var. Hemen karşıya geçtik ve geldik Mercan Dede dinleyeceğiz ya. Yok artık.
Aynen ya. Tarihle müzik buluşuyor bu akşam. Harika olacak.
Bundan sonraki kamplarımıza da en az bir konser denk getirsek mi ya?
Vallahi festivallerimi kovalasak ne yapsak?
Ne yapsak ya?
Tam buranın ruhuna, atmosferine uygun değil mi yalnız Mercan Dede?
Evet, çok yakışacak buraya.
Hoş, festival kapsamındaki bütün konserler böyle ama Mercan Dede'nin de yeri ayrı yani.
Dur dur dur, gülmek yok mu yahu? Deme. Hem yok hem var. Oturuşur öyle bir ağlaşırız ki kıskanır kahkahalar.
In the nook of a golden horse twilight, every rogue sound handwritten in the husk of the season that says, I am.